Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadık. Evet kıymetli kardeşlerim, <clears throat> sayfamız 183. 183. sayfada kaldığımız yerden derslerimize devam ediyoruz. Yeni bir hafta hepimize hayırlı olsun. Birçok sıkıntılarımızın define, birçok hayırlarında fethine vesile eylesin inşallah. Sıkıntısız bir hayat yok. Herkes için sıkıntılı dönemler olacaktır. Ama Allah Celle Celaluhu bize kaldıramayacağımız yükler koymayıp kaldırabileceklerimizi de kendisinin yardımıyla en güzel şekilde atlatabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, elhamdülillah dersler çok mühim. Yani Allah'ımızı zikrediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i seniyesine ittiba ediyoruz ve öğreniyoruz. Rabbimizin kelamını öğreniyoruz. Büyük bir iş Allah katında. Elhamdülillah. Rabbim devam, sebat, istikamet nasip eylesin. Hiçbir şekilde tembellik göstermeden yani bizlere güzel bir şekilde çalışmalar nasip eylesin. Evet. En son mesele neydi okuduğumuz alanda? Adi İbni Hatim'den bir hadis-i şerif zikretmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet etmişti. İşte kıyamet gününde efendim münafıklar hakkında özellikle bir hadis-i şerif. Onlar cennete doğru sevk ediliyorlar ama cennetin kokusu kendilerine ulaşmaya başladı. Cennetin nimetleri kendilerine görünüyor. Müşahede etmeye başladılar. Ondan sonra bir münadi onlara sesleniyor ki geri dönün. Geri dönün, geri dönün. Orada size hiçbir nasip yok diye efendim o münadinin sesini duyunca büyük bir pişmanlık, büyük bir hasret, büyük bir iç acısıyla geri dönmelerini anlatmıştı hadis-i şerifte. Yine münafıklar hakkında yarın ahirette dört isimle çağrılacak denilmişti. Onlar neydi işte? Ya kafir, ey kafir, ya facir, ey aşikar günah işlemekten hiç çekinmeyen ve hiç umursamayan ve hatta bununla da böbürlenen kimseler.
Ve ya hasir, pişman, rezil, rüsva olmuş, ya gadir, bir de gadir yani aldatan olarak çağrılacaklardı. Evet, şimdi ayet-i kerime Kehf suresinde Mevla şöyle buyuruyor. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Rabbimiz böyle buyuruyor. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ. Kim Allah'a kavuşmak istiyorsa, Allah'a kavuşmak istemeyen var mı? Yok. Herkes Allah'a kavuşmak istiyor. Yani istesen de istemesen de kavuşacaksın. O da ayrı bir mesele. Ama herkes Allah'a kavuşmak istiyor. Peki o zaman ne yapacaksın? فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Allah buyuruyor ki salih amel işleyeceksiniz kullarım. Salih ameli sizlerden istiyorum Allah buyuruyor. Salih amel neydi? İşte İslamiyet'in 5 şartıydı. Ve daha ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ehade, bir de o Allah Celle Celaluhu'na ibadet ederken veyahut da Allah'ı bilirken ona hiçbir şeyi ortak koşmayacaksınız. Yani la ilahe illallah derken o la ilahe illallah'ın içini tam manasıyla dolduracaksınız. Sonra hemen efendim Nisa suresinin ayeti geliyor. Bismillah. İnnel münafıkîne yukhâdi'ûnallâhe ve huve khâdi'uhum ve izâ kâmû ile's-salâti kâmû kusâlâ yurâûnen nâse ve lâ yezkurûnallâhe illâ kalîlâ. Mevlana buyuruyor burada. İnnel münafıkîne yukhâdi'ûnallâhe ve huve khâdi'uhum. Allah Celle Celaluhu o münafıklar, o yani kendini bilmezler, kendini bir şey zannedenler, bir şey bildiğini iddia edenler, yani ne yapıyorlar? Beni kandırmaya çalışıyorlar. Allah bana karşı hile yapmaya kalkıyorlar. Beni aldatmaya kalkıyorlar. Ve huve hadi'uhum. Onların bütün hilelerini görüyorum buyuruyor Allah ve karşılığını da veriyorum. Aynı zamanda da ahirette de ayrıyeten vereceğim buyuruyor Allah. Ve izâ kâmû ile salati. Bir de bunlar yani güya Müslüman gözüküyorlar. Müslüman gözüktükleri hallerde de namaza kalktıkları zamanda izâ kâmû ile salati kâmû küsâlâ, tembel tembel böyle. Ya şimdi bu namaza nereden çıktı? Şimdi de bu namazın vakti mi? Gibi söylemlerle yurâûnen nâse, insanlara efendim gösteriş yaparak böyle namaza böyle tembel tembel kalkarlar buyuruyor. Arkadaşlar burada bize müminlere çok ciddi manada bir yani içerik var. Yani giydirme var yani. Mevla Teala Hazretleri burada bak ey kullarım, münafıklar namaza kalkarken böyle tembel tembel kalkarlar. Sakın ha, sakın ha sizlerden öyle bir hal ne olmasın, tezahür etmesin yani. Sakın sizler onlar gibi olmayın yani, değil mi? Yani burada müminlere de çok ciddi manada bir ihtar var yani. Yani biz nasıl kalkacağız peki? Bizler de dört gözle bekleyeceğiz namazı ki böyle Rabbimizle buluşacağız. Büyük bir buluşma var. Büyük bir görüşme var. Büyük bir efendim hasretle kucaklaşma var gibi böyle heyecanla, istekle o namazı son derece arzulayarak hevesle kalkacağız. Rabbim öyle olabilenlerden eylesin arkadaşlar. Ya. Ve la yezkurûnallâ illâ gâle. Bir de o kafirler, bir de münafıklar Allah'ı çok az zikrederler. Mevla öyle biliyor. Onlar bizi zikretmezler ey kullarım. Ama zikrederlerse de çok az zikrederler yani. Evet. Onlar bizi zikretmezler. Zikrederlerse de böyle çok az zikrederler. Yani yurâûnen nâse Mevla buyurdu ya, insanlara gösteriş yapacaklar ya, o gösteriş yapacakları için yani bizi de ağızlarına alacaklar ki o gösterişe katabilsinler. İşte Allah Celle Celaluhu de onlara böyle zikretmiş oluyor. Hadis-i şerifte geçen gösteriş yapan kişi kıyamet gününde ey kafir diye çağrılacaktır ifadesi şöyle anlaşılmalıdır. Eğer gösteriş yapan kişi Allah'a inanmayıp sadece insanlar için yapıyorsa, yani bu çok önemli. Yani riyakarlık insanoğlunun hayatında atılması zor olan bir davranış. Yani Mevla riyakar olmaktan bizleri tamamen kurtarsın inşallah, sıyrılabilmeyi nasip eylesin ama kolay bir iş değil diyor Allah'ın dostları, kulları, veli kulları özellikle riyakar insan yani Allah'a karşı her zaman illa bir yani çöküklüğü vardır. Bir tarafı riyakardır yani insan, Allah korusun. Ama işte deniliyor ki eğer tamamen insanlar için yapılıyorsa bu riyakarlık, yani hiç Allah devrede yok, hiç Allah'a inanç yok, tamamen insanlar için yapılıyorsa bu zaten kafirdir deniliyor. Gerçek kafirdir. Ama kişi Allah'a inandığı halde gösterişten kurtaramıyorsa, bak Allah'a inandığı halde gösterişten kurtaramıyorsa bu kişi küfran-ı nimet, yani nankörlük etmiş olur. Ehli sünnete göre gerçek kafir olmaz. Yani bizim inancımız bu şekildedir.
Kays İbn Sa'd diye bir kimse vardı. Kays İbn Sa'd, bu şahıs çok ciddi manada edebi şiirlerle tanınan ve çok güzel betimlemeler, işte efendim sözler sarf eden bir kimseydi. O rivayet etmiştir ki ben Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem şöyle duyurdum. El mekru vel hadi'atu finnar. El mekru vel hadi'atu finnar. Ne demek yani? Hile yapmak, bir de aldatmak. Hile yapmak ve aldatmak cehennemdedir. Yani bunu yapanlar cehennem ehlidir. Bunu buyurduğunu söyleyince yani Kays İbn Sa'd da eğer Resulullah böyle dememiş olsaydı gerçekten ben bu ümmetin en hilekar, en aldatıcı bir kimsesi olurdum demiş. Kays İbni bu kadar itiraf ediyor yani kendisini. Yani eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu sözleri el mekru vel hadi'atü kelimesini duymasaydım gerçekten bu ümmetin en aldatıcısı, en hilekarı olurdum demiş. Ama demek ki ne yapmış bu mübarek? Kendini muhafaza etmiş, korumuş elhamdülillah. Vacip Teala Hazretleri münafıkların İslam'ı kabul etmelerine mani olan şeyin kalplerindeki maraz hastalık olduğunu beyan etmek üzere buyuruyor. Allah Celle Celaluhu yani ne buyuruyor? İslam'ı kabul etmelerine mani olan şeyin kalplerindeki maraz olduğunu Mevla buyuruyor. Ve şöyle buyuruyor. Bismillah. Fi kulubihim meradun fezadehumullahu merada ve lehum azabun elimun bima ve lehum azabun elimun bima kanu yekzibun. Sadakallahu azim. Mevla buyurdu ki fi kulubihim meradun. Onların kalplerinde yani hastalık vardır Mevla buyuruyor. Kalpleri hastadır onların. Fezadehumullah. Allah Celle Celaluhu onların merada hastalıklarını arttırmıştır. Evet. Yani bu nasıl bir şey yani? Mevla Teala Hazretleri bunların hastalıklarını niçin arttırıyor? Çünkü değerli kardeşlerim Allah'ın istenmediği bazı hastalıklar var. Bunlar o hastalığı talep ediyorlar yani. Talep ediyorlar. Ve o hastalıkla yani hayat sürdürmeyi kendilerine marifet zannediyorlar. İşte bundan dolayı da Allah Celle Celaluhu siz misiniz bunu isteyen o zaman? Ben de sizin hastalıklarınızı arttırıyorum. Nedir peki o hastalık mesela? Arkadaşlar bunların en büyüklerinden bir tanesi haset. Çekememezlik. Çok büyük bir hastalık, Allah korusun. Yani Kin ve buğz hastalığını sebep koyuyor. Ondan sonra efendim işte kibir hastalığı, kibir. Yani daha önce söyledik ya, haşa Allah'ın huzurunda rükû ve secde yapıyorsunuz ya, bu rükû ve secde eğilmeyi onlar kendilerine yediremiyorlar yani. Öyle insanlar var. Kendilerine yediremiyorlar, Allah korusun. Yani eğilmeyi, boyun bükmeyi, efendim yere alnını koymayı kendilerine yediremiyorlar. <clears throat> Evet. İşte Allah Celle Celaluhu de bu böbürlenmenin, bu kibirlenmenin karşılığı olarak da onlara o şeyi ne yapıyor? Arttırıyor. Gerçekten de hayata baktığımız zaman da değerli kardeşlerim, yani çoğu meslek grupları, yani Allah korusun bu kibirlilik hastalığında kaybolup bitmişler yani. Çoğu meslek gruplarında bu var. Allah yani her ne alanda hizmet çalışma yapılıyorsa her makamın kaybolacağını, her makamın yitici, bitişi olacağını bilmeyi, anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Yani <clears throat> bizim bir arkadaş vardı. Derdi ki yani bazı meslek gruplarında işte efendim hostesler var mesela. Burunları bir karış havada gezerler. Yani derlerdim ki yani bunlar niye bu kadar yani kendilerini çok yüksekte havada yani görerek yaşarlar. Pilotlar da öyle. Gerçekten Allah hidayet versin. Tabii işlerinde çok böyle mütevazi, çok böyle efendim erdemli, ondan sonra güzel insanlar elbette ki vardır ama ekserisine baktığınız zaman da Allah korusun genelde çok böbürlenmeye, çok kibir etmeye yatkın bir yaşantı halleri vardır. Rabbim muhafaza eylesin. Ve o da derdi ki ha demek ki bunlar hep yüksekte havada ya devamlı. <laughs> Havada uçtuklarından dolayı yani demek ki ondan kaynaklanıyormuş diye söylerdi değerli kardeşlerim. Gerçekten kibir büyük bir hastalık. Allah müminde görmek istemediği bir hastalık. Allah cümlemizi kibirli olmaktan, kibirli hayat sürmekten, kibirlenmekten kurtarsın. Amin diyelim inşallah. Evet. Şimdi Nesefi tefsirinde zikredildiğine göre izah kısmına geldik. Ayet-i geçen maraz hastalıklardan maksat şek ve nifaktır. Şek ve nifak da var. Şek iki iş arasında tereddüt etmektir. Münafık ise tereddüt edicidir. Şek ve nifak. Nesefi'de maraz hastalıklardan maksat neymiş? Şek ve nifak. Ve İki iş arasında tereddüt etmektir şek. Nitekim İbn Ömer radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. An İbn Ömer radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meselül münafıkı kemeseli şâtil âireti beynel ganemeyni. Yani şek halinde olan kimsenin misali şu şekildedir. Yani münafıklardan bahsediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Münafık olan kimsenin misali şu misal gibidir diyor ki bir koyun düşünün, iki tane de sürü var. Akıp gidiyor sürüler. Yani bu koyunda efendim o sürülere hayrette kalmış, yani böyle sürülerin akışına hayrette kalmış. Hangisine katılayım diye tereddütte kalmış yani. Hangisine katılsam diye böyle tereddütte kalmış. Bu Müslim'de geçen bir hadis-i şerif değerli kardeşlerim. Evet. Münafıklar öyle yani. Ne Müslüman tarafını seçebiliyorlar ne de münafıklıkta tamamen kalabiliyorlar. Yani aslında iki arada bir gidip geliyorlar. Evet. Hastada yaşamakta ölüm arasında mütereddit ikisi arasında kalmıştır. Dolayısıyla kalpteki şek, şüphe ve tereddüt gibi hallerde de hastalık denmiştir. Ulema azab-ı elimden kurtulmanın çaresi malını haktan men etmemek, yani zekatını vermek ve dilini batıl boş şeylerden muhafaza etmektir buyurdu. Ulema azab-ı elimden kurtulmanın çaresi, azab-ı elimden kurtulmanın çaresi neymiş? Malını haktan men etmemek, yani zekatını vermek ve dilini batıl olan şeylerden çevirmek, muhafaza etmek. An İbni Ömer, Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan yine bir hadis-i şerif ki Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne hâzihil kulûbe tesda'u kemâ yesda'ul hadîdü. Evet. Fekîle ya Resulallah mâ cilâuhâ kâle tilavetul Kur'an ve zikrul mevt. Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edildi ki İnne hâzihil kulûbe tesda'u kemâ yesda'ul hadîdü. Yani insanda da bir kalp vardır ki bu kalp aynı demirin paslandığı gibi paslanır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. İnne hâzihil kulûbe, insanda bir kalp vardır ki, bu kalp demirin paslandığı gibi paslanır. Ve kîle ya Resulallah, sahabe efendilerimiz sordular, dediler ki ma cilâhuhe, ya Resulallah bunun tedavisi nedir yani? Bunun cilası nedir? Ne yapması lazım?
Efendimiz Aleyhisselam da ne buyurdu? Tilavetül Kur'an, Kur'an okuması ve zikrul mevt, ölümü çok hatırlamasıdır. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın kelamı olarak hayatımıza her gün sokalım. Ne kadar güzel bir şey ya. Kur'an-ı Kerim okumak kadar tatlı bir şey olabilir mi yani hayatta? Yani Allah ile konuşuyorsun. Celle Celaluhu. Mevla ile konuşuyorsun yani. Bak Mevlana buyuruyor, kalplerinizin cilasıdır o Kur'an-ı Kerim. Okuyun kullarım. Yumuşarsınız. Kalpleriniz zikirle dolar. Beni çok çok hatırlar. Beni unutmaz. Hayatın zorluklarına karşı çok rahat göğüs gerebilirsiniz. Zorluklara metanetle karşılık verebilirsiniz. Ama değilse hep böyle ne durumdasınız? Bitkin, üzgün, efendim işte yeis halindesiniz. Allah korusun. Evet. <clears throat> Tefsirde bu da yine Beyhaki'de geçen, Tabarani'de geçen yani bir hadis-i şeriftir değerli kardeşlerim. Tefsirde zikrolduğuna göre hataların başı üçtür. Hataların başı üçtür. Hırs, nefsin arzusuna karşı yenik düşmek aslında. Düşkünlük diyoruz da burada aslında. Yani herkeste hırs vardır ama bazı insanlar o hırslarında yenik düşerler. Hırs olmadan yani mücadele edilmez yani. İlla hırs olacak ama yani Allah için bunu heyecana katmak gerekiyor yani. Evet. Nefsin arzusuna karşı düşkünlük, hırs. İkincisi haset, çekememezlik. Üçüncüsü kibir. Büyüklük taslamak. Yani demek ki hataların başı üçtür. Bu çok önemli. Bunlardan da altı şey doğar demiş Efendi Hazretleri. Ne olur o zaman? Altı şey de doğarsa dokuz oluyor. Bunlardan ne doğuyor? Tokluk doğuyor, uyku doğuyor, rahatlık doğuyor. Sonra mal sevgisi oluşmaya başlıyor. Şöhret sevgisi, reislik sevgisi, bunlar hepsi insanoğlunun hayatında büyük bir yer ediyor. Bunlar işte mal ve reislik sevgisi ise sahibini küfür ve helaka çeken en büyük sebeplerdendir. Mal ve reislik sevgisi ne yapıyor? İnsanı yani helaka çekiyor, Allah korusun. Münafıkların kalplerinde bulunan ve hakkı kabul etmelerine mani olan bu maraz, hastalık ancak Allah Celle Celaluhu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman ederek Kur'an'ın hükümlerini kabul edip gereğine amel etmeleriyle kalkar. Bak, münafıkların kalplerinde bulunan ve hakkı kabul etmelerine mani olan bu maraz, hastalık ancak ve ancak Allah Celle Celaluhu'nun ve Resul-i Kibriya'nın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iman ederek Kur'an'ın hükümlerini kabul edip gereğince efendim amel etmeleriyle kalkar. Münafıklar ise Allah'ın kitabını iltifat etmelerinden, dönüp bakmalarından ve her bir dini meselede şek ve şüphede kaldıklarından Allah-u Teala marazlarını ziyade etmiş, hastalıklarını arttırmıştır. Ayrıca küfrü saklayıp imanı izhar etmek, açıklamak suretiyle vaki olan yalanları sebebiyle de ahirette azabı elime, acıklı azaba ve nar-ı cahime, cehennem ateşine düçar ocaklarını tutacaklarını beyan buyurmuştur. Ya Allah-u Teala Hazretleri marazlarını ziyade etmiş, hastalıklarını arttırmış. Ayrıca küfrü saklayıp imanı izhar etmek, açıklamak suretiyle vaki olan yalanları sebebiyle ahirette de efendim ne olacak? Azab-ı elime ve nar-ı cahime, yani cehennem azabına girdirileceklerdir. Bilinmelidir ki yalan günahların en kötüsü, ayıpların en çirkini, bütün masiyetlerin, günahların başıdır. Kalpleri bulandıran ve kişiyi imandan son derece uzaklaştıran kötü bir ahlaktır. Evet. Yine El-Muttaki'den bir hadis-i şerif. Anin Nevvas radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor ki Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mâ li erakum tetehâfetûne fil kezib tehâfütel ferâşi finnâri elâ enne külle kezibin mektubun aleyye İbne Adem'e keziben la mahalete illa ey yekzibe raculu fil harbi fe innel harbe hut'atun ev yekzibe beynel raculeyni liyuslih beynehuma ev yekzib imra'atehu liyurziyeha. Evet. Yine uzun bir hadis-i şerif. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor ki ya sizi öyle bir halde görüyorum ki, yani sizi öyle bir halde görüyorum ki bana ne oldu ki ben sizi o halde görüyorum diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir taaccüple bir kalabalığa sesleniyor. Yani tehafütel feraşi, yani kelebekli, kelebele, Allah'ım mesela dilimizde de kelebeklerin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kelebeklerin ateşe üşüştüğü gibi. Yani kelebekler ne yapıyor? Ateş hakikaten normalde Yani şeyle de çok yaslanmıyor ama bunu tenha böyle yaylalık yerlerde efendim köy yerlerinde bunu çok rahat görebilirsiniz. Yani kelebekler ateşe doğru üşüşüyorlar. Ateşe doğru koşuşuyorlar ve ateşin etrafında dönüyorlar. Halbuki o ateşin içerisinde düşüp de yanıyorlar yani. Çoğu o ateşin içerisinde ölüyor hakikaten yani. Sizi ben o şekilde görüyorum yani. Bu ateşe doğru koşuşturmanızın durumu nedir? Niye bu hallerdesiniz? Diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ümmetine sesleniyor yani. Ve agah olun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Her yalan çaresiz yalan olarak yazılır yani. Yani size ne oluyor ki yalan söylüyorsunuz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Size ne oluyor ki yalanın peşinde koşuyorsunuz? Yani ancak kişinin harpte yalan demesi müstesna. Yalanın söylenebilecek yerler var. Yani üç yerde deniliyor. Yalan yani caizdir. Yalan üç yerde caizdir deniliyor. İşte harpte, yani harp esnasında düşman esir aldı sizi. Efendim işte askeri mühimmatı ve askerin konuşlandığı yeri size soruyor. Siz de onları kandırmak adına onlara başka bir yere götürüyorsunuz. Ölümü göze alaraktan. Ya işte bak burada yalan söylenebilir çünkü ordunun kurtuluşu önemlidir. Askerin kurtuluşu önemli değil. Ümmetin kurtuluşu önemlidir. Herkes bu konuda ne yapacak? Fedakarlık gösterecek yani. Evet. <clears throat> Zira harp hiledir. Hilede de ne olacaktır? Orada yalan söylemiyor. Veyahut da iki kişi arasını düzeltmek için yalan söylemesi. Kişinin iki kişi çok böyle efendim işte birbirlerine kas katı bir şekilde sırt çevirmişler. Hiç birbirlerine dönmüyorlar. Ve bunların aralarını düzeltmek için işte o seni düşünüyor, o seni seviyor veya o seninle hakkında böyle güzel şeyler söyledi, söylüyor gibilerinden onları birbirlerine yakınlaştırmak adına <clears throat> bunu yapabilir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de ailesini razı etmek için yalan söylemesi. Yani kadının kocasına ve kocanın hanımına birbirine razı etmek için senden ziyade kimseyi sevmiyorum gibi sözlerin yalan yere söylemesi de bunun dışındadır. Yani bu aile içerisindeki dinamimizi arttırmak için, güçlülük bağlılığını arttırmak için bu tür şeylere girilebilir. Bunda bir beis yoktur diye rivayet ediliyor. Evet.
Yine aynı An Sevban radıyallahu anh'dan rivayet ediyor. Aleyhisselatü vesselam el kezibu kulluhu ismun illa ma nufi'a bihi müslümün ev dufi'a bihi an dinin. Yani yalanın tamamı diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahtır. Yalanın tamamı günahtır. Ancak ve ancak bir Müslüman kardeşinin kurtuluşuna vesile olacaksa, evet, bir Müslüman kardeşinin, bir müminin efendim faydasına olacaksa bir şey, o müstesna. Bir de bir kimsenin dinine zarar gelmemesi için onu kurtarmak adına, yani ona yardımda bulunmak adına böyle bir şey varsa o zaman o müstesnadır buyruluyor. Bu da El-Muttaki'de Kenzül Ummal'da geçen bir hadis-i şerifmiş. Evet. Gene devam ediyor burası. Öyle herhalde vaktimiz bayağı geçti. Şu anda böylelikle yitirelim inşallah. Kaldığımız yerden yine devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.